Türkiye'nin çevresel faktörlere en uygun üretim yapan şirketleri belirlendi. Sektörel Fuarcılık tarafından düzenlenen Uluslararası Enerji ve Çevre Konferansı kapsamında verilen 2013 Enerji Oscar'ları sahiplerini buldu. Termik santraller kategorisinde Ciner grubuna ait Silopi Termik Santrali ödüle layık görüldü.
Bize destek veren jüri üyelerimize.
Sektörel Fuarcılık tarafından düzenlenen Uluslararası Enerji ve Çevre Fuarı ve Konferansı kapsamında dağıtılan 2013 ICCI Enerji Oscar Ödülleri sahiplerine verildi. Törene sektörün önde gelen temsilcilerinin yanı sıra Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız da katıldı. Bakan Taner Yıldız törende yaptığı konuşmada Türkiye'nin enerji alanında büyük işlere imza attığını söyledi.
Kamu ve özel sektörün ortak dil tesis etmesiyle beraber 2013 yılını inşallah arz fazlasıyla beraber kapatmış olacağız. Bu bizi hiçbir zaman için rehavete etmeyecek. Çünkü 2023 yılı hedefleri bizim hala çok fazla yatırım yapmamızı gerektirecek ve 130 milyar dolarlar civarında bir yatırımı öngörecek bize bir kurguyu planlattırıyor.
Konuşmaların ardından Enerji Oscar'ları ödüllerinin dağıtımına geçildi. 50 şirketin enerji tesisleri, yenilenebilir enerji santralleri ve termik santraller olmak üzere iki kategoride değerlendirildi. Termik santraller kategorisinde Ciner grubuna ait Silopi Termik Santrali ödüle layık görüldü.